Goldpara.com'un değerli izleyicileri, haftanın son işlem günündeyiz. Haftanın son işlem gününe gelirken piyasalarda iyimserliğin arttığını görüyoruz. Global piyasalarda özellikle gelişmiş ülkelerde üretim artışı, imalat sanayi endekslerinin olumlu gelmesi ve dün itibariyle de yine Amerika'dan haftalık işsizlik başvuruları verisinin son 5 yılın en iyi seviyesinde olması piyasalardaki iyimserliği artırmış durumda. Ayrıca borsalarda bilanço dönemi olması nedeniyle bilançosu iyi gelen hisselere doğru bir yönelme de söz konusu. Bu dolayısıyla yerel para birimi cinsinden yatırımları da bir miktar artırmış durumda. Özellikle iyimserliğin arttığı dönemlerde daha önce de gördüğümüz gibi uluslararası para niteliğindeki dolardan yerel para birimlerine doğru bir geçiş olduğunu görüyoruz. Bu çerçevede dün itibariyle euro dolar paritesine baktığımızda 1.33'ün üzerinde 1.33.59 seviyelerinden güne başladıktan sonra gün içinde 1.33.40'lara kadar gerileyip daha sonra da 1.33.88'lere kadar yükselmişti. Bugün itibariyle ise Uzak Doğu ve Asya borsalarında doların yine gerilediğini gözledik. Sadece Japon yeni karşısında bir miktar yükselmiş durumda. 90'ın üzerinde dolar Japon yeni. Onun dışında 1.34'lerin üzerinde seyreden bir euro dolar paritesi olduğunu görüyoruz. 1.34'ün üzerinde kaldığı sürece 1.34.50, 1.35'e doğru bir hareket aralığına girebilir gibi görünüyor. Ancak tabii bu arada Avrupa'dan gelecek, özellikle Almanya'dan gelecek güven endeksi, yani iş dünyasının güvenini gösteren İFO endeksi olumlu gelmesi halinde bu euroyu da bir miktar destekleyebilir. Fakat euronun bu şekilde yüksek seyretmesi Avrupa ekonomisini bir noktada olumsuz etkileyecektir. İşte bu nedenle de kur savaşları deniliyor. Yani bütün ülkeler kendi para birimlerini değerini düşük tutmaya çalışıyor. Bu çerçevede tedbirler alınıyor. Bu da bir noktada işte dünyaya mal satımı kanısında avantaj sağlamak için yapılıyor. Bu çerçevede bugün haftanın son işlem günü işte paritedeki bu yükseliş belki gün sonuna doğru bir miktar satışlarla da karşılanabilir. Dolara geçiş de söz konusu olabilir. Ama Amerika'dan gelecek ekonomik veriler de bugün yine yakından izlenecek diye düşünüyorum. İçeride dolar TL'ye baktığımızda orada da biliyorsunuz işte 1.77 TL seviyelerinde yatay bir seyir oldu iki günden beri. Özellikle Merkez Bankası'nın hafta içindeki para politikası kurulu toplantısında faiz koridorunun üst ve alt bandını 25 baz puan düşürmesi ve munzam karşılıklarını da 50 baz puan artırmasının, döviz munzam karşılıklarının 50 puan artırmasının da etkisiyle dolarda stabil bir fiyat, istikrarlı bir fiyat seyri sürdürülmesine gayret ediliyor. Bu da şu anda Dolar fiyatı yatay seyrederken parite oranında Euro'nun yükselmesine neden oluyor ama Euro çok fazla dikkati çekmiyor yükselişi ve çok fazla da rahatsız etmiyor. Bugüne baktığımızda yine bankalar arası piyasada Euro dolar paritesinin 1.34'ün üzerinde seyrederken dolarda 1.76-80 seviyelerinden işlem görüyor. Euro'da da dünkü seviyelerin hafif üzerinde 2.37 TL seviyelerinden işlem gördüğünü görüyoruz. Gün içinde küçük çaplı dalgalanmalar olabilir ama bu piyasa üzerinde çok fazla etkili olmayacaktır diye düşünüyorum. Diğer taraftan borsalara baktığımızda özellikle Asya borsaları Çin dışında bugün bir miktar yükselmiş durumda. Japonya borsası da yükselmiş durumda. Dün Avrupa borsalarında da işte iyimserliğin etkisiyle hafif yükselişler olduğunu gözledik. Amerika borsalarında ise orada da hafif bir yükseliş vardı. Bizde ise ilk seans itibariyle küçük çaplı bir gerileme olduysa da ikinci seansta yeniden bir yükselişin olduğunu ve 88 puanlık bir yükselişle yeni bir zirveye taşındığını gözledik İMKB 100 endeksinin ve 36.437 puandan kapanmıştı. Bugün bir miktar kar satışları ve özellikle dün yapılan kabine değişikliğinin algılanmasıyla da bir miktar etkili olabilir diye düşünüyorum. Bir miktar kar satışları var ve hafif gerileme var. Gün içinde yükselişler yine kar satışlarıyla karşılanacaktır diye düşünüyorum. Ayrıca ay sonuna yaklaşırken kredili müşterilerin satışları da endeks üzerinde etkili olabilir. Dolayısıyla endeksin bu hafif geri çekilmeleri yeni bir güç toplama ve yeni bir yükselişin habercisi olarak da algılanabilir. Trend 85.000 puan altına gelmediği sürece İMKB 100 endeksinde 85-88 aralığında hisse bazlı işlemlerle devam edecek gibi görünüyor. Diğer taraftan yine Türkiye'nin kredi notu artışı beklenirken bu arada bu konuda ayın 31'inde Moody's'in bir telekonferansla tahvil faizleri üzerinde açıklama yapacağı bekleniyor. Ama burada bir sürpriz açıklama yapıp da belki faiz, belki kredi notu arttırımı da olabilir veya bu konuda bir açıklama gelebilir. Bu beklentiler iyimserlik oluşturuyor ve bu nedenle de Euro'da özellikle tahvil faizlerinde bir miktar gerileme olduğunu görüyoruz. Dün de 5.85'ler seviyesinden 5.86 seviyelerinden işlem gördü aktif kağıdın bileşik faizi. Diğer taraftan özellikle içeride ekonomik göstergelerin iyimserliğiyle piyasalardaki dış piyasalardan gelen iyimserlik desteklendiğini de görüyoruz. Haftanın son işlem gününde bu iyimserlikle haftayı tamamlayacağız. Önümüzdeki hafta dış piyasalarda kontrat işlemleriyle fiyatlar bir miktar dalgalanabilir. Bu haftaki kadar sakin bir seyir olmayabilir. Ama haftanın geneline baktığımızda hafta başında özellikle Amerika'da borç tavanı konusundaki çalışmalar ve bu konuda Temsilciler Meclisi'nde borç tavanının 3 ay ertelenmesiyle ilgili kabul edilen süreç piyasalarda bir rahatlama oluşturmuş durumda. Bu rahatlamanın da dün ve bugün piyasalarda yansımalarını gözledik. Bu rahatlama olsa da tabii ki ay sonu kontrat işlemleri fiyatı biraz daha hareketlendirebilir piyasalarda. Bu arada biliyorsunuz altınla ilgili pek bir şey söyleyemiyorum. Çünkü Anadolu Ajansı ile bu konuda bir anlaşma yaptık. Bundan böyle Anadolu Ajansı'nın dün de belirttiğim gibi www.aa.com.tr internet sitesinin ilk sayfanın, ana sayfanın üst bölümünde Finans Haberleri Terminali bölümünden yorumları, altın yorumlarını okuyabilirsiniz. Buranın küçük bir aylık aidatı veya üyeliği var. 100 lira gibi bana söylenen bu seviyede. Buraya da üye olmak suretiyle altın fiyatlarını oradan izleyebilirsiniz. Ama bunun dışında bu hafta Zaman Gazetesi'nde yayınlanacak olan, yarın yayınlanacak olan köşe yazımda da biraz altından bahsedeceğim. Oradan da takip edebilirsiniz. Dolayısıyla altınla ilgili haberleri, yorumlarımı bundan sonra Anadolu Ajansı sitesinden izlemenizi tavsiye ederim. Bu arada tabii televizyonlarda yaptığım yorumlar da yine bizim sitemizde bu video bölümünden takip edilebilir. Dolayısıyla bilgileri bu şekilde, yorumları bu şekilde bu kanallarda takip edebilirsiniz. Sizin hepinize hayırlı bir hafta sonu, bol kazançlı, sağlıklı bir gün diliyorum. Pazartesi günü tekrar yorumlarda görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyorum.